Mutfağımdan selam arkadaşlar. Bugün ezme yapacağız. Güzel bir salata oluyor. Hemen yapımına başlayacağım. Şöyle 3 adet orta boy domatesim var. Ben bir tanesinin kabuğunu soydum. Üzerini süslemek için kullanacağım. Diğerlerini soymadım. Bir tane şöyle kuru soğanım var. Yarım tane limon, 3 diş sarımsak. Şöyle 3-4 adet biberim var. Küçük bir tutam maydanozum var. Biber salçası, domates salçası, tuz, kekik, pul biber, nane, nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Hemen şöyle yapımına geçiyorum. Şöyle robotta doğrayacağım arkadaşlar. Biberleri de alıyorum üzerine. Eğer evde olursa kapya biberi de kullanın. Ben de kapya biberi şu anda olmadığı için kullanmıyorum. Sarımsakları da alıyorum. Evet, soğan, biber ve sarımsakları şöyle robottan geçirdim. Şimdi domatesleri alacağım hemen. Domatesleri de şöyle kabaca iri iri doğruyorum üzerine. Robottan geçirdiğim domatesleri de alıyorum hemen. Karıştıracağım kabın içerisine. Maydanozları da elimde şöyle çok minik olacak bir şekilde doğruyorum arkadaşlar. Evet, hemen şöyle yarım limonu sıkıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı nar ekşisi kullanıyorum. Yarım limonun suyunu alıyorum hemen. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu olmayacak şekilde tuz kullanıyorum. Bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı dolusu pul biber kullanıyorum. Şöyle silme bir tatlı kaşığı nane kullanıyorum. Zeytinyağını da alıyorum üzerine, yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Güzel bir şekilde karıştıracağım hepsini. Evet, sosumu iyice karıştırdım. Hemen salatamın üzerine alıyorum. Böyle güzel bir şekilde karıştıracağım iyice arkadaşlar. Domates kabuğunu şöyle içe doğru sarıyorum. Bu şekilde şöyle salatamı süslüyorum arkadaşlar. Şöyle nane yapraklarıyla da Bugün de acılı ezme salata yaptık. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.